Peygamber Efendimiz zaman Medine dönem günlerinde meydana gelen gazvelere Peygamber Efendimizle birlikte katılan, bu gazvelerin hepsine katılan bir şahsiyet. Biraz bu gazvelerdeki faaliyetlerinden bahsedilebilir. Bedir Savaşı, Ebu Cehil'in öldürülmesinde görev aldığını hatırlıyorum, yanlış kalmadıysa aklımda. Ve diğer faaliyetleri Hazreti Peygamber'e yakınlığı Medine döneminde yaptıkları bağlamında neler söylenir?
Medine döneminde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisini hatta Zühre oğullarına ait olan bir yerde kendisine bir ev yapmak ister. Bu vereceğim örnek önemli. O dönemin sosyal yapısı ve Peygamber Efendimiz buna karşı tavrı konusunda hatta son dönemde ülkemizde de zaman zaman yabancılara ya da başkalarına karşı farklı gözle muamelenin örneklerinin de az da olsa rastlandığı bir dönem, bir dünyada yaşıyoruz. Hazreti Abdullah Mesud'u Zühre oğullarının bulunduğu mescide yakın bir yerde ev yapmak ister. Fakat tabii onlar biraz belki de Abdullah Mesud'un işte demin bahsettiğimiz sosyal bir arkasının olmayışı durumundan dolayı pek hoş olmaz da tavır koyduklarında Allah Resulü, yani soy sop biraz daha soylu, biraz daha güçlü biri bize komşu olsa tarzı. Hazreti Resulullah Efendimiz zaten buna karşı bir söylemi ve eylemi sürekli bunu tazeliyordu ve şunu söylüyor. Cahiliye belirtisi olan bu duruma karşı Resulullah Efendimiz niçin öyleyse Allah beni niye gönderdi? İşlerinde zayıfın hakkını kendisine verilmeyen bir topluluğu Allah asla kutlu kılmaz deyip o tavra karşı Abdullah Mesud'u kolluyor ve kendi en yakın olan mescide yerleştiriyor. Bu bence önemli. Özellikle dünyada şu anda yabancılara karşı zayıf ya da sosyal gücü olmayanlara karşı dışlayıcı bir bakışın gittikçe geldiği bir dönemde aslında Mekke'de de böyle bir yapı vardı ve Allah Resulü bu yapıyı adeta meydan okuyarak eğer ben buna karşı durmayacaksam ben niye gönderildim? Yani gönderiş gayem o zaman nedir diye bunu fiili olarak reddeder ve Abdullah Mesud'a sahip çıkar. Demin buyurduğunuz gibi Hazreti Abdullah Mesud'un en belirgin özelliği Allah'ın hikmeti yine toplumda cahiliyenin temel kriter kabul ettiği soy, sop, beden, boy, post, güç, kuvvetten hiçbirine sahip değilken ama Allah'ın o nuruyla nurladıktan sonra Müslümanlar içerisinde en saygın bir yere geliyor. Daha doğrusu getiriliyor. Bu da belki de Allah Resulü Aleyhisselam cahiliye karşı iman toplumu, yani cahili toplumun örf ve adetlerinin egemen olduğu bir toplumsal hayata karşı yeni bir toplum inşa ettiği tevhid toplumun ilkeleriyle donanmış bir numunedir aslında. Yani düne kadar çobanlık yapan, düne kadar dışlanan, insan yerine konulmayan bir insan, Peygamber Efendimiz yaveri konumu, o tabir çok önemli. Gerçekten yaveri konumuna geliyor. Ve sahabiler birçok artık imreniyor ya, hani biz nerede, Abdullah Mesud nerede? Niye? Çünkü hep Resulullah Efendimiz evinde, sürekli ailesinin içinde.
Hatta sahabeler diyorlar biz onu Resulullah Efendimizin ailesinden adediyorduk. Yani onların ailesinden biridir. Ve gece gündüz evine girip çıkabilen ve Peygamber Efendimizin adeta ayakkabını taşıyan, asasını taşıyan, Resulullah'ın bir yere gideceği zaman öncesinde gidip oraya kontrol eden, uyuduğunda, istirahat ettiğinde onun istirahatını koruyan, tabirinde ise ondan sonra uyandıran, her şeyle Peygamber Efendimiz kendini adayan bir özelliği. Bunu niçin anlatıyoruz? Birazdan belki değineceğimiz ilmi kişiliğinin oluşmasında Abdullah Mesud'un bu durumu, Peygamber Efendimizin ona vermiş olduğu bu konum çok ciddi bir şekilde rol alacaktır. Çünkü birçok sahabenin vakıf olamadığı, birçok sahabeye gizli kalan Peygamber Efendimizin hayatının örneklerini biz bu sayede Abdullah Mesud'dan alıyoruz. Kendisi de çok meraklı, çok hırslı ve böyle bir özelliği var. Dolayısıyla Resulullah Efendimizin hemen hemen bütün hareketlerinde, bütün seferlerinde kendisi de Resulullah Efendimiz de katılıyor. Bunlardan belli başlı İslam tarihinde öne çıkmış işte Bedir Savaşı bizim bildiğimiz yaygın olarak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam beraber savaşa katılıyor. İki yerde Bedir Savaşı'nda öne çıktığını görüyoruz. Bir, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın adetidir. Yani tedbirler noktasında azami derece riayet ediyordu. Kendi ordusunun pozisyonu ve bütün olanaklarını devreye koyduktan sonra karşı düşmanın da gücünü öğrenme noktasında çaba sarf ediyordu. Karşıdaki Mekke müşriklerinin içeriğini, ordusunun durumunu, psikolojik durumunu öğrenme noktasında bir içeride birinin içeriye girip öğrenmesi gerekiyordu. Fedai grup lazımdı aslında. İşte Ammar bin Yasir ile Abdullah Mesud kendini adeta feda ederek gece Mekke müşriklerinin bulunduğu orduya Bedir Savaşı'nda savaş öncesi geceye giriyorlar tebdili kıyafetle ve ordunun ahvalını, psikolojik durumunu öğrenip geliyorlar. Tabi sıradan bir olay değil, gidişi olan, gelişi olmayan bir gidişti ve Abdullah Mesud bunu göze almış, bu operasyonu, bu emri güzel bir şekilde yerine getirerek Mekke müşriklerinin halet ruhiyelerini, savaş önceki gecenin durumunu Peygamber Efendimiz'e bütün detayıyla anlattığını görüyoruz. Bu çok önemli bir anekdot Abdullah Mesud'un Bedir Savaşı'ndaki konumundan biri. Bir diğeri de çok önemli. Peygamber Efendimiz'in ümmetimin Ebu Cehil'i diye vasıflandırdığı Ebu Cehil gerçekten ki Bedir Savaşı'nın en büyük muharrik sebebi kendisiydi. Allah'ın hikmeti belki de Mekke'de Müslümanlar içerisinde en zayıf olan bedenin güç kuvveti olarak Abdullah Mesud'tu. Ama onun karşısında Allah-u Teala bir lütufta bulunuyor ki Mekke'nin en azgın, en güçlü, en büyük savaşçı bir insanı Ebu Cehil'in ölümünü Abdullah Mesud'un eliyle gerçekleştiriyor. Tabii ki diğer sahabelerin katkısı olmuş ama son süreç onun tabirinde ise müdahalesiyle tamamlanmıştır.